Herkese merhaba. Şuralardan görebileceğiniz üzere bu videoyu da tatile gitmeden önce çekiyorum ki sizlere birazcık içerik olsun. Zaten üstümde son 2-3 videoda aynı olmasından tahmin edebilirsiniz. Şimdi bugün şundan bahsetmek istiyorum. Bu ben bazı teknik analiz paylaşımlarımda, özellikle bu Twitter tarafında yaptıklarımda risk reward ratio, yani risk ödül oranı diye bir oran var. Yani bunu bazı analizlerimde eğer özellikle o oranı beğeniyorsam paylaşıyorum ki sizler açısından da belki bir faydası olur. Yani böyle bir cesaretlendirir gibi geliyor. Mesela 1'e 3 dediğimde falan. Neyse. Bununla ilgili biraz içeriklere baktım. Birkaç kişi de DM'den sormuş bana. Yani Mert, bu ne demek? Yani risk reward ratio ne demek? Risk ödül oranı ne demek? Bunu sormuşlar. Şimdi bununla ilgili bir ufak bir video çekeyim. Sizi çok hafiften bir bilgilendireyim. Birazcık da hani bu işin şöyle muhabbetler var. Hani bu işin ideali nedir? İşte bu oran ne olmalı? İşte ne yapmalıyız falan filan gibi bazı konular var. Bunların da biraz üstünden gitmek istiyorum. O yüzden böyle bir çeşit mini eğitim gibi düşünebilirsiniz. Yani çok aslında ufak bir konu ama bilmeyenler açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu risk reward ratio dediğimiz şey şu. Biz mesela bir hisseyi teknik analizle baktığımızda şöyle bir seviyeden giriyoruz diyelim. Bunu aslında ekranda paylaşsam güzel olur. Birazdan ekran paylaşarak da göstereyim. Şöyle bir seviyeden giriyoruz diyelim. Şimdi bizim hedefimiz ne? Bu fiyata gelmesini istiyoruz. Peki işler bizim beklemediğimiz gibi giderse nereye kadar düşer diye düşünüyoruz ve nerede biz stoplayacağız? Onu da şurası belirliyoruz. Şimdi bu mesafenin şu mesafeye olan oranı işte risk reward, yani risk ödül oranı deniyor. Yani biz ne kaybetme uğruna ne kazanma ihtimaline oynuyoruz. Bu. Şimdi bununla ilgili şöyle bir durum var. Bu işin hani ideali nedir? İşte nasıl olmalı? Nasıl belirlemeliyiz? Böyle garip garip, hani sanki bunun bir kitabı varmış da 2 artı 2 4'müş de bunun bir matematiği varmış gibi böyle fikirler var. Bu da benim açıkçası çok hoşuma gitmiyor. Mesela şöyle diyorlar. Özellikle bunları bu daha çok böyle scalp yapanlar, yani böyle gün içinde kısa trade'lerle kaldıraçlı özellikle pozisyon açıp böyle minik minik kar ederek portföyünü büyütmek isteyenler çok kullanıyor. Tabii onların daha böyle net katı kurallar koymasını anlıyorum. Çünkü onlar birazcık daha Mekanik olmak zorunda olan insanlar. Ya tabii biz de olursak daha iyi trade yaparken ama onlar zorunda. Çünkü başka türlü o psikolojiyle işte kaybettim bir daha gireyim veya düştü hadi bir daha ekleyeyim falan filan böyle garip garip telaşlar içerisinde daha çok para kaybedebilir. Bunu bir de şunun için diyeceğim. Mesela teknik analiz bilmeyen veya kullanmak istemeyen, ben kullanmak istemeyenlerin zaten ya bilmediğini ya da beceremediğini düşünüyorum. Aslında bundan da konuşmak istemiyordum ama sohbet gibi olsun. Hem sizler de bir şeyler öğrenin hem de ben birazcık fikirlerimi paylaşayım. Ya şimdi insanlar bu finans piyasasında benim gördüğüm şey şu. Özellikle bu Twitter'daki hesaplardan bahsediyorum. Takım tutarcasına işte ben işte şu fikre kendimi adadım. Başka hiçbir şeyi umursamayacağım. Ben bu fikre kendimi adadım. Başka hiçbir şeyi umursamayacağım tarzında böyle bir <clears throat> kendine bir karikatür yaratıyor. Bu bana çok saçma geliyor. Çünkü bizim yapmamız gereken şey bu finans piyasalarında pragmatist davranmak. Yani bizim o an işimize ne geliyorsa onu kullanmalıyız. Yani bu işi işte ben ona asla inanmıyorum, onu kullanacağım. Ben buna asla inanmıyorum, bunu kullanacağım. Buna ne gerek var? Şimdi temel analiz de işimize yarayacak. Bazen haber trade'leri de işimize yarayacak. Teknik analiz de işe yarayacak. Swing trade de işe yarayacak. Day trade de işe yarayacak. Uzun vadeli tutmak da işe yarayacak. Kısa vadeli tutmak da işe yarayacak. Yani bunların hepsi bir noktada bize para kazandıracak. Biz çocuk muyuz yani takım tutalım? Yani bu saçmalığı ben bir türlü anlamadım ve bana her zaman çok saçma geliyor bu iş. O yüzden de bu işlere bence girişmeyin. Yani ben sadece temel analiz bakacağım. Ben sadece hissenin haberlerine bakacağım. Ya gerek yok buna. Biz para kazanalım. Ne fark eder? Haberden kazandık ne fark eder? Bir gün içerisinde kazandık ne fark eder? Bir ay içerisinde kazandık ne fark eder? Bir yıl içerisinde kazandık ne fark eder? Sonuçta kazandık değil mi? Bizim amacımız bu. Biz buraya takım tutmaya gelmedik. Neyse. E, o yüzden de şimdi bu risk reward ratio'da da işte farklı farklı fikirler var. İşte şöyle olmalı, böyle olmalı. Hayır. Risk reward ratio 1'e 3 illa olmak zorunda değil. 1'e 2 illa olmak zorunda değil. 1'e 5 de olmak zorunda değil. 1'e 1.2 de olmak zorunda değil. Bizim işimize ne geliyorsa o an o grafikte, o hissede neyi yapabiliyorsak bakalım. Biz şunu bilelim işleme başlarken. Ya ben şu kadar kazanma uğruna şu kadar risk ediyorum. O zaman benim riske atabileceğim param bu. Benim psikolojimin kaldırabileceği kayıp bu. O zaman ben de buna göre işlem açayım. Yani portföyümün %10'unu mu kullanacağım, %5'ini mi kullanacağım, %20'sini mi kullanacağım? Buna göre karar vereyim. Şimdi bir örnek vereyim. Mesela benim diyelim ki 100 bin dolarım var.
Bir tane de hissede 1'e 3 oran görüyorum. Onu da şöyle görüyorum. Ya ben %30 kazanacağım mesela ya da %10 kaybedeceğim diyelim. Şimdi ben %30 100 bin doların tamamını koyarsam 30 bin dolar kazanırım. Ama benim stop noktam işte o %10'da ya, %10 aşağısında ya. Bu sefer ben 10 bin kaybedeceğim. Şimdi ben şöyle düşünmem lazım. Ben tek bir işlemde 10 bin dolar kaybetmeyi göze alabilir miyim? Benim psikolojim bunu kaldırır mı? Benim portföy büyüklüğüm bunu kaldırır mı? Benim hayatım, yani bu hayattaki yükümlülüklerim, işte o paraya olan ihtiyacım bunu kaldırır mı? Buna karar verirken biz bu orana bakacağız. Ama işte diğerleri gibi, diğer bu işte YouTuber'lar, işte Instagram fenomenleri falan filan gibi takım tutmayacağız. Yani 1'e 3 olmazsa girmem. Yo. Ona göre pozisyon açarız, gireriz. 1'e 5 olmazsa girmem. Yo, gireriz. Niye girmeyelim? Para kazanacaksak gireriz. Bakarız. Biz bu riski alabilir miyiz, alamaz mıyız? Buna göre bir yol belirleriz. Yani bunu gerçekten arkadaşlar finans piyasasında çok görüyorum. Lütfen takım tutmayın. Yani ben şu an bu konuda bunu anlattım ama bu çok fazla şey de var ve gerçekten çok anlamsız bir şey. İşte ben sadece Amerika'ya yatırım yaparım, Çin'e yatırım yapmam. Yapma. Yapma, sen bilirsin. Yapmadın ne oldu? Hani orada da kazanç var. Benim en kötü günlerimde mesela Amerikan borsası, yani en kötü günlerim derken hani piyasada bu tarif olayında falan mesela Amerikan borsası takır takır düşerken beni mesela Çin borsasında Alibaba almıştım. Alibaba öyle bir arttı ki ya burada yaşadığım düşüşü buradan ben fazlasıyla kazandım. E ne oldu? Herkes para kaybederken ben kaybetmedim. E peki takım tutanlar ne yaptı? Kazanmadı. Onlar diyecek ki ya ama ben şundan kazandım, bundan kazandım. E tamam. O zaman takım tutma yani. Burada ne olursa olsun finans piyasasında takım tutmayın. Buna cidden gerek yok. Ya bunu yapabileceğiniz tonla şey var. Bunu paranızla yapmayın. Çok anlamsız bir şey. Neyse. Bir de bu işin işte matematik kısmı var. Ona da şöyle. Şimdi mesela mantıken diyorlar ki biz şimdi 1'e 3 oran alıyorsak veya şöyle diyeyim 1'e 2, yani bizim bir kaybetme hakkını 2 kazanma potansiyelimiz varsa o zaman biz 3 işlemden birini kazanmalıyız ki diğer ikisinin zararını çıkarsın. Yani diyor ki sen 1'e 2 risk reward ratio ile işlem açıyorsan o zaman %30 kazanma ihtimalin olacak falan filan tarzında birkaç matematiksel hesaplama var. İşte bu sizi zaten işte bildiğin kesir çarpanı yapıyorsunuz. İşte 10 ile 10'u çarpınca 1 yaptığı için siz paranızı mantıken korumuş oluyorsunuz gibi bir durum var ama Ya şimdi kim girerken şunu diyebilir ki ben %30 ihtimalle kaybedeceğim. Bilemezsiniz ki. Yani görüyorsunuz piyasaları. Şimdi böyle tarife olayı falan filan oldu. Ve ne bileyim ondan önce carry trade krizi oldu. O oldu, bu oldu. Ne bileyim onun dışında mesela hisse sayısı artıyor bazen şirketlerin. Hisse satmaya başlıyorlar, hisse toplamaya başlıyorlar. Yani burada bir belirsiz bir dünya içerisinde yaşıyorsak ben %30 ihtimalle kazanacağım. Zaten böyle bir mantık yok. Yani ben %30 ihtimalle kazanacağım. Ne biliyorsun? Yani bunun için korkunç bir hesaplama gerekiyor. Sen dünyadaki tüm belirsiz ihtimalleri bir kutunun içine koyup hesaplaman gerekiyor. Bunu kim yapabilir? Kimse yapamaz. O yüzden de ben o kısma da çok girmek istemiyorum. Ve bununla ilgili de zaten yeterince video var. Onlardan bakarsınız. Ha, eğer o sizin işinize daha çok yarıyorsa onu dinleyin. Benim dediğim daha çok işinize yarıyorsa beni dinleyin. Ben burada kendi düşüncelerimi ve kendimin neyi nasıl kullandığımı anlatmaya çalışıyorum. Bu risk reward ratio olayı hakkında da diyeceklerim bu kadardı. Kısa bir video oldu ama güzel şeylerden bahsettiğimi düşünüyorum. Umarım size de faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.